Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Büyük İslam alimi merhum Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, Risale-i adını vermiş olduğu Kur'an tefsirlerinin bütününde iman hakikatlerinin ispat ve izahını yaptığı gibi iman, inkar, hidayet ve dalalet mukayeseleri manasında da çok dersler yapmış. altı bin sayfa aşkın bu külliyatın içerisinde iman bu dünyada sahibine manevi bir cennetin lezzetini tattırdığı gibi inkar da kendi içinde manevi bir cehennemin acısını, ızdırabını sahibine tattırır. Bunları anlatıyor. İşte Risale-i Külliyat'ın çok yerlerinde var olan bu anlamdaki kıyaslamaları ihtiva eden bir eseri derlemiş külliyattan Bediüzzaman Hazretleri. İman ve küfür muvazeneleri, hidayet ve dalalet mukayeseleri adını vermiş bu eserine. Muhtelif kitaplarda var olan, makam bakımından birbirine yakın olan meseleleri burada tanzim etmiş Bediüzzaman Hazretleri. Biz bu eseri başından geldiğimiz yere kadar okuyarak, paylaşarak geldik. Bu akşamki dersimizde Lemalar adlı eserin birinci leması olan Yunus Peygamber'in başından geçen kıssadan alınan hisseyi ders yapan bir bölümü inşallah okuyacağız. Sıra oraya gelmiş, birinci lemaya. Çok okuduğumuz ve kolayımıza gelen derslerden birisidir. Ama yüz kere değil bin kere okunsa yine insanın okuyası geliyor, gene istifade ediyor, yine feyzini alıyor elhamdülillah. Birinci lema, Bismillahirrahmanirrahim. فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ اَنْ لَا اِلَٰهَ اِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ اِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. اِذْ نَادَى رَبَّهُ اَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَاَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ.
Fe in tevellev fegul hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbunallah ve ni'mel vekil. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya baki entel baki. Ya baki entel baki. Lillezine amenu hüden ve şifâun. Şimdi bu muhtelif surelerdeki ayetlerin kısa kısa mealleri de var burada. Onu da okuyalım. Yunus Aleyhisselam, Yunus Peygamber karanlıklar içinde kaldığında niyaz etti. Senden başka ilah yoktur. Seni her türlü noksandan tenzih ederim. Gerçekten ben kendine zulmedenlerden oldum. İkinci okuduğum ayet Enbiya suresinin seksen üçüncü ayeti. Rabbine şöyle niyaz etmişti. Bu da Eyüp Aleyhisselam'ın kıssasının anlatıldığı bir ayet. Bana gerçekten zarar dokundu. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin. İkinci lamada da bunu izah ediyor Bediüzzaman. Eğer insanlar senden yüz çevirirse de ki Allah bana yeter. Ondan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. Yüce arşın Rabbi de O'dur. Bu da Tevbe suresinin yüz yirmi dokuzuncu ayeti. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. vekildir. Ali İmran suresi yüz yetmiş üçüncü ayet. Kötülüklerden uzaklaşmak ve iyiliğe yönelmek ancak Allah'ın yardımıyladır. Ey baki olan Allah, baki ancak sensin. Ey baki olan Allah, baki ancak sensin. Son ayette o Kur'an iman edenler için bir hidayet rehberi ve bir şifadır. Bu da Fussilet suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesinin meali şerifi. Hazreti Yunus İbni Metta ala Nebiyyina ve Aleyhisselatü Vesselam'ın münacatı yaptığı dua en azim, büyük bir münacattır ve en mühim bir vesile-i icabi duadır. Yapılan duaları Cenab-ı Hakk'ın cevap vermesine en önemli bir vesile. Şimdi Kur'an-ı Azimüşşan'da yirmi beş ya da yirmi sekiz tane peygamberin adı geçiyor.
Bu peygamberlerin de başından geçen kıssalar anlatılıyor. Ümmetleriyle yaşadığı maceralar anlatılıyor. Kur'an-ı Kerim bir tarih kitabı olmadığına göre sadece o tarihi olayları anlatmak değil, o peygamber kıssalarından istikbal insanları hisse alsınlar diye Cenab-ı Hak onları haber veriyor. Hem ashab-ı kiram o günün şartlarında o peygamberlerin, ümmetlerin yaşadıklarından ders ve hisselerini alsınlar. Hem asr-ı saadet sonrası kıyamete kadar gelecek bütün ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ondan kendine düşen hisselerini alsınlar diye bu kıssalar anlatılmış Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi ne olmuş peki Yunus Aleyhisselam'ın başından ne geçmiş? Hazreti Yunus İbni Metta ala nebiyyina ve Aleyhisselatü Vesselam'ın münacatı en azim bir münacattır ve en mühim bir vesile-i icabe-i duadır. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssa-i meşhuresinin hülasası, denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuş. Deniz fırtınalı ve gece dağ dağlı sıkıntılı ve karanlık ve her taraftan ümit kesik bir vaziyette La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin münacatı ona süraten vesile-i necat olmuştur. Üstad Hazretleri hiç detaya girmemiş. Kısacık olaydan bahsediyor. Esas ondan alınacak hisseyi çok detaylandırmış bir manada. Bu Irak'ın Musul kenti var ya, o Musul'a yakın Ninova diye bir şehir varmış. Şehir halkının nüfusu yüz bin civarında, belki biraz daha fazla. Cenab-ı Hak o yüz bin küsur nüfuslu şehrin içerisinden sapkınlığa düşmüş o kavmi düzeltmek için içlerinden Yunus peygamberi Allah peygamber diye seçmiş. Tam otuz üç yıl o halka putlara tapmayın, alemlerin Rabbi olan Allah'a tapın diye onları imana ve hidayete çağırmış. Peygamber ya, görevini yapmış ama otuz üç sene boyunca bir tek Allah'ın kulu kendisine inanmamış. otuz üç sene çalışıyor, hiç kimse inanmamış. Bir rivayete göre de üç kişi inanmış diyenler de var. O da kavmine kızmış, terk etmiş.
Halbuki bir peygamber Allah'tan izin çıkmadan kendi kavmini terk edemez. Ama bir anlık öfkesiyle terk etmiş kavmini. Peygamberler hiç günah işlemeyen masum insanlardır. Ama böyle zelli denilen küçük hataları olabiliyor. İşte zellisi bu. Hata ediyor, Allah'tan müsaade çıkmadan kavmini terk ediyor. Uzaklaşmış kavminden epey ve bir gemiye binmiş. Gemi biraz yol aldıktan sonra birden bir fırtına kopmuş. Müthiş dalgalar arasında gemi ceviz kabuğu gibi sallanmaya başlamış. Ölümden burun buruna gelmişler. Ve o zamanın inanışına göre mutlaka için, içimizde sahibinden kaçmış bir köle olmalı ki bu musibeti Allah başımıza verdi. Öyleyse o sahibinden kaçmış köleyi bulmamız lazım demişler. Yine o günün adeti olaraktan fal okları atmışlar. Fal oku. Kime çıkarsa. Bir atmışlar fal okunu, Yunus peygambere çıkıyor ama herhangi bir yolcu gibi o. Peygamber diye bilen yok. O da kendisini tanıtmamış zaten. Demişler ki bir daha atalım. Çünkü üç defa atmaları gerekiyormuş. İkincisi de yine ona çıkmış. Bir daha atmışlar. Üç seferinde de Yunus peygambere çıkınca kurra demişler ki tamam, sahibinden kaçan köle bu. Bu adamın yüzünden başımıza bu musibet geldi. Kaldırıp atmışlar denize. Her şey kaderle planlı zaten ya. Atmışlar. Atılınca hazır bekleyen bir balık, Yunus balığı diyorlar. Belki balina balığıdır, bilemiyoruz. Onu yutuverince Yunus peygamber balığın karnına girince aklı başına gelmiş. Hata ettiğini anlamış ve işte bu duayı yapmış. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu mine zalimin. Ya Rabbi, senden başka ilah yok. Seni her türlü noksan sıfatlardan tenzih ederim. Muhakkak ben kendi nefsine zulmedicilerden oldum. Yani kabahat benim. Beni bağışla, beni affet makamında dua edince ne olmuş ondan sonra? Evvela süratle kurtulmuş. Bir anla, anlayalım meseleyi. Bediüzzaman bunu o duanın sırrını anlatıyor şimdi. O şu münacatın sırrı azimi şudur ki O vaziyette esbab, yani bütün sebepler bil külliye sükut etti. Çünkü o halde Yunus peygamberi o halinde ona necat verecek, kurtaracak öyle bir lazım ki, öyle bir zat lazım ki hükmü hem balığa, hem denize, hem geceye, hem cev-i semaya, atmosfere geçebilsin. Çünkü onun aleyhinde gece, deniz ve hut, balık ittifak etmişler. Bu üçünü birden emrine musahhar eden, boyun eğdiren bir zat onu sahil selamete çıkarabilir. Eğer bütün halk yaratılmışlar onun hizmetkarı ve yardımcısı olsa idiler, yine beş para faydaları olmazdı. Demek esbabın, sebeplerin tesiri yok. Müsebbibül esbaptan, bütün sebeplere hükmü geçen Allah'tan başka bir melce sığınacak yer olmadığını aynel yakin gözüyle gördüğünden sırrı ehadiyet, Cenab-ı Hakk'ın her yerde hazır ve nazır olduğu inancı nur-u tevhid içinde inkişaf ettiği için şu münacat, yani ben balığın karnına girdim, kabahat bana ait ama beni şu anda bu halimi gören, bilen ve dualarımı işiten bir Rabbim var inancıyla yapıyor duasını. O münacat birdenbire geceyi, denizi ve hutu, balığı musahhar etmiştir. Yunus peygamberin hizmetine girmiş oluyor gece, deniz ve balık. O nuru tevhid ile hutun, balığın karnını bir tahtel bahir, denizaltı gemisi hükmüne getirip ve zelzeleli dağvari envaç dehşet içinde, dağlar gibi yüksek dalgaların içerisinde, o dehşet içinde denizi o nuru tevhid ile emniyetli bir sahra, Allah Allah. Yani rüzgar dinince dev gibi dalgalar durulmuş. Deniz çarşaf gibi süt liman hale gelmiş. Emniyetli bir sahra olmuş, bir ova gibi sanki. Bir meydan-ı cevelan ve tenezzühgahı olarak o nur ile, yani tevhid nuru ile sema yüzünü bulutlardan süpürüp kameri ayı bir lamba gibi başı üstünde bulundurdu. Zifiri karanlık gece, Cenab-ı Hak bulutları temizleyince ay tepsi gibi yukarıdan parıl parıl ortalığı aydınlatmaya başlamış.
Her taraftan onu tehdit ede, tehdit ve tazyik eden o mahlukat her cihette ona dostluk yüzünü gösterdiler. Ta sahil selamete çıktı, şeceri yaktin altında o lütfu Rabbani'yi müşahede etti. Dalgalar durulmuş, gecenin zifiri karanlığı ay çıkınca dağılmış, balık da yuttuğu Yunus peygamberi sahile gidiyor, sahile atıveriyor, kusmuş yani. Ve kabak cinsinden yaprakları geniş bir bitkinin altına atılınca biraz önceki haline bakmış balığın karnında, deniz dalgalı, gece zifiri karanlık, şu andaki haline bakmış, ey Rabbim ne büyüksün diye Allah'a şükrediyor. Allah'ın lütfunu da böylece gözüyle müşahede etmiş oluyor. Peki, kısaca olay bu. İstikbal insanları olarak bizlerin bu Yunus peygamberin başından geçen dehşetli olaydan alacağımız ders ne? Bu kıssadan hissemiz ne? Şimdi o bölümünü anlatıyor bir zaman. İşte Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın birinci vaziyetinden yüz derece daha dehşetli bir vaziyetteyiz. Gecemiz istikbaldir, gelecek zaman. İstikbalimiz nazarı gafletle onun gecesinden yüz derece daha karanlık ve dehşetlidir. Dünya istikbalimiz de karanlık, ölüm ötesinde kabirden sonraki geleceğimiz de karanlık. Başımıza gelecek hiçbir şey bilmiyoruz ki. Onun vaziyetten daha karanlık halimiz gelecek bakımından. Denizimiz şu gerde, sergerdan küre-i zeminimizdir. Onun denizine bedel, feza okyanusunda bir gemi gibi yüzen şu yeryüzü bizim e, küre-i zeminimizdir denizimiz. Bu denizin her mevcinde, her dalgasında binler cenaze bulunuyor. Onun denizinden bin derece daha korkuludur. Her gün dünya hayatı denizinin bir dalgası olsa dört yüz bin, beş yüz bin insan her günkü dalgada başka alemlere göçüp göçüp gidiyor. iki bin yirmi dünyasında böyle. Her gün yarım milyon yakın insan bu dünyadan göçüp gidiyor. Onun denizden daha korkulu. Her gün bizim bir gitme ihtimalimiz var çünkü.
Bizim hevai nefsimiz hutumuzdur. Allah, nefsimizin rezil arzuları, istekleri bizim balığımız. Onun balığı yutmuş, onu mahvetmeye, yemeye çalışıyor. Bizim de nefsimizin pis arzuları ebedi hayatımızı sıkıp mahvetmeye çalışıyor. Bu hut onun hutundan, yani nefis balığı, onun gerçek balığından bin derece daha muzırdır. Çünkü onun hutu, onun balığı yüz senelik bir hayatı mahveder. Bizim hutumuz, nefis balığımız ise yüz milyonlar seneler, yani ebedi bir hayatımızın mahvına çalışıyor. Onun balığı dışındaydı. Bizim balığımız içimizde bile, düşman içimizde, nefis. Madem hakiki vaziyetimiz budur, biz de Hazreti Yunus Aleyhisselam'a iktidaen, ona tabi olarak uyarak, umum esbaptan, sebeplerden yüzümüzü çevirip, doğrudan doğruya müsebbibül esbab olan, bütün sebeplere hükmü geçen Rabbimize, Cenab-ı Hakk'a iltica edip, La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin demeliyiz. Ve aynel yakin gözümüzle görmüş gibi anlamalıyız ki gaflet ve dalaletimiz sebebiyle aleyhimizi ittifak eden istikbal, gelecek zaman, dünya ve hevai nefsin, nefsin rezil arzularının zararlarını def edecek yalnız o zat olabilir ki istikbal taht emrinde, gelecek zaman emri altında. Dünya taht hükmünde, dünya da onun emri altında, nefsimiz taht idaresindedir, İdaresi altındadır. Bak mesela bunu okurken bir hadis-i şerif aklıma geldi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yaptığı çok önemli dualardan bir tanesi. Ya Rabbi, göz açıp kapayıncaya kadar dahi olsa beni nefsimin eline bırakma buyurmuş. Peygamberimiz ya, göz açıp kapamak kadar bir zaman bile olsa beni nefsimin eline bırakma. Çünkü insan nefsi her zaman insana iyilik yapmıyor, kötülük emrediyor sürekli. Onun için Allah'a sığınmak lazım kendi nefsimizin şerrinden. Acaba Halik-i semavat ve arzdan, yeri ve gökleri yaratan Cenab-ı Hak'tan başka hangi sebep var ki en ince ve en gizli hatıratı kalbimizi bilecek? En gizli arzularımızı Allah'tan başka kim bilebilir?
Ve bizim için istikbali gelecek zamanları ahiretin icadıyla ışıklandıracak ve dünyanın yüz bin boğucu emvacından, dalgalarından kurtaracak Allah'tan başka kim var? Haşa. Zat-ı vacib vücuttan başka hiçbir şey, hiçbir cihette onun izin ve iradesi olmadan imdat edemez, bize yardım edemez ve halaskar olamaz. Bizi bu sıkıntılı süreçlerden kurtaramaz Allah'tan başkası. Madem hakikati hal böyledir, nasıl ki Hazreti Yunus Aleyhisselam'a o münacatın, o duasının neticesinde hutu, o balığı, ona bir merkup binek, bir tahtel bayır, denizaltı gemisi ve denizi bir güzel sahra ve gece mehtaplı bir latif suret aldı. Biz dahi o münacatın, duanın sırrıyla La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin demeliyiz. La ilahe illa ente cümlesiyle istikbalimize, Sübhaneke kelimesiyle dünyamıza, inni kuntu minez zalimin fıkrasıyla nefsimize nazar-ı merhametini celbetmeliyiz Rabbimiz. Ta ki nur-u iman ile ve Kur'an'ın mehtabıyla istikbalimiz tenevvür etsin, aydınlansın ve o gecemizin dehşet ve vahşeti ünsiyet ve tenezzühe seyre inkılap etsin ve mütemadiyen mevt ve hayatın, ölüm ve hayatın değişmesiyle seneler ve karınlar, asırlar envacı dalgası üstünde hadsiz cenazeler binip ademe yokluğa atılan dünyamız ve zeminimizde Kur'an-ı Hakîm'in tezgahında yapılan bir sefine-i maneviye, manevi bir gemi hükmüne geçen hakikat İslamiyet içine girip selametle o denizin üstünde gezip ta sahil-i selamete çıkarak hayatımızın vazifesi bitsin. Yani imanla kabre girmeye Rabbimiz bizleri bu şekilde muvaffak etsin. O denizin fırtınaları ve zelzeleleri sinema perdeleri gibi tenezzühün manzaralarını tazelendirmekle vahşet ve dehşet yerine nazarı ibret ve tefekkürü keyiflendirerek okşayıp ışıklandırsın. Her şey gözümüze ünsiyetli ve dost gözüksün iman sayesinde. Allah'a teslim olmak sayesinde. Hem o sırrı Kur'an'la, Kur'an'ın sırrıyla, o terbiye-i Furkaniye ile, Kur'an'ın bize verdiği terbiye ile nefsimiz bize binmeyecek merkubumuz, yani bizim bineğimiz olup nefsimiz bizi ona bindirip hayat-ı ebediyemizin kazanmasına kuvvetli bir vasıtamız olsun. Yani Yunus Peygamber'in bu duasını duamıza dahil edelim. Zaten Üstad Hazretleri her akşam başta okumuş olduğumuz o ayetler var ya, O altı tane metni, ayet, e, ayetin kendisini akşamla yatsı namazı arasında sürekli okurmuş. Kendimizi alıştırabilirsek, biz de okursak bunun çok büyük faydasını görmüş oluruz. Hem Eyüp Aleyhisselam'ın duasını, hem Yunus Aleyhisselam'ın duasını, hem diğer o ayetleri dua makamında okursak çok büyük faydamıza geçer. Elhasıl madem insan mahiyetinin camiyeti çok donanımlı olması itibarıyla sıtmadan müteellim olduğu gibi arzın zelzele ve ihtizazatından, depremlerinden ve kainatın kıyamet hengamında zelzele-i kübrasından müteellim oluyor, elem duyuyor. Ve nasıl ki hurdebini gözle görülmeyen bir mikroptan korkar, ecram-ı ulviyeden zuhur eden, yani yüce alemlerdeki cirimler, kütlelerden zuhur eden kuyruklu yıldızdan dahi korkar. Hem nasıl ki hanesini, kendi evini sever, koca dünyayı da öyle sever. Hem nasıl ki küçük bahçesini sever, öyle de hadsiz ebedi cenneti dahi müştakane istekle sever. Elbette böyle bir insanın mabudu, ibadet edeceği tek zat. Rabbi, kendisini terbiye edeni, melceği, sığınacağı yer, halaskarı, kurtarıcısı, maksudu, hedefi öyle bir zat olabilir ki, umum kainat onun kabze-i tasarrufunda, yönetim avcunda. Zerrat ve seyyarat, atomlar, yıldızlar, galaksiler, her şey, her şey dahi taht emrinde, emri altındadır. Elbette öyle bir insan daima Yunus vari, Yunus Aleyhisselam gibi La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu mine zalimin demeye muhtaçtır. Yani seni senden başka ilah yoktur. Seni her türlü noksandan tenzih ederim. Gerçekten ben kendine zulmedenlerden oldum. Mealinde olan bu ayet-i kerimeyi dua makamında okuması icap ediyormuş. Böylece Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri kısaca işaret ettiği bir peygamberin başından geçen kıssadan istikbal insanları olarak bizlerin ve bizden sonra gelecek nesillerin bile hangi dersi, hangi hissesi alma, hisseyi alması lazım geldiğini böylece hülasa etti. Hiç lafı da uzatmadı yani. Kısaca olayın iç yüzü budur. Almamız gereken ders de budur. Ey insanlar! O peygamberlerin başından geçen kıssalarda çok ibretler, dersler vardır. Siz de dersinizi alın. Hepimiz beraber alalım.
Hem dünya hayatında saadete ulaşalım, hem de kabre imanla girip mahşer günü hesabımızı, kitabımızı kolay verip sırattan yıldırım hızıyla geçip Cenab-ı Hakk'ın cennetine, ebedi saadetine, ilahi cemalini görmeye hep birden mazhar olalım mesajını Bediüzzaman bu şekilde çok güzel bir tarzda ifade etmiş oldu. Allah böyle derslerden hissemizin ziyade olmasını nasip etsin. İstifademizi ve payımızın fazlalığını lütfetsin inşallah Teala. Anladığımız dersleri de yaşamayı, başkalarıyla paylaşmayı lütfetsin. Çünkü bu hakikatlere muhtaç bizim dışımızda milyonlarca insanlar var. Kime ulaşabilsek onu kar telakki etmeli ve Allah'ın dinine böyle hizmet etmeliyiz. Zaten Cenab-ı Hak şu anda aklıma gelen bir ayet söylemek istiyorum. Ya eyyühellezine amenu in tensurullâhe yensurukum diyor Rabbimiz. Öyle ferman etmiş. Ey iman edenler, şayet siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ayetin devamında ve sizin diyor ayaklarınızı sabit kılar diyor Rabbimiz. Cenab-ı Hak cümlemize mukaddes dinimiz İslam'ı hakkıyla hem anlayıp hem yaşayıp hem hizmet etmeyi lütfuyla ihsan etsin inşallah diyelim. Böylece dersimizde bağlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.